Merhaba çocuklar. Bugün sizi çok renkli bir maceraya götürüyoruz. Bir gün güzel mi güzel bir ormanda Limon adında enerjik bir tavşan yaşıyordu. Limon zıplamayı, oynamayı ve gülmeyi çok severdi. Ama bir sabah Limon etrafına baktı ve şaşırdı. Çiçeklerin rengi solmuştu. Ağaçlar griye dönüyordu. Limon, "Bir dakika, renkler nereye gitti?" diye sordu. Tam o sırada bilge kaplumbağa Maviş yavaşça yanlarına geldi. Maviş, "Sakin ol Limon," dedi. "Bu renk hırsızı bulutun işi. Ne zaman mutluluk azalırsa o ortaya çıkar ve renkleri saklar." Limon çok üzüldü. "Renkler olmazsa oyunlar hiç eğlenceli olmaz ki," dedi. Derken Pırpır adında neşeli bir kuş hızla uçarak geldi. "Biliyorum, biliyorum," dedi Pırpır. "Renkleri geri getirmenin bir yolu var. Gülümseyerek, paylaşarak ve birbirimize yardım ederek." Maviş başını salladı. "En önemli renk dostluğun rengidir," dedi. Limon kameraya döndü. "Hey çocuklar, bize yardım eder misiniz? Hadi şimdi birlikte el çırpalım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Bakın, çimenler yeniden yeşil oluyor. Limon bir çiçeği suladı ve pembe renk geri geldi. Pırpır küçük tohumları taşıdı. Sarı renk parladı. Maviş minik bir böceğe yardım etti. Mavi renk geri döndü. İyilik yaptıkça orman daha da güzelleşti. Ve sonunda renk hırsızı bulut yavaşça kayboldu. Gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı belirdi. Limon sevinçle zıpladı. "Başardık!" dedi. Maviş gülümsedi. "Unutmayın çocuklar, dünya sevgiyle renklidir." Pırpır neşeyle bağırdı. "En güzel renk sizin gülümsemeniz." Hep birlikte el salladılar. Görüşmek üzere çocuklar. Yeni maceralarda buluşmak üzere.